Evet arkadaşlar, öncelikle av nasıldı abi?
Süper süper, on numara.
Mükemmeldi değil mi?
Mükemmeldi.
Aynen. Ee, Rıdvan Kaptan teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, bu benim kova. Döker misin abi? Susuz, susuz kova değil mi?
Aynen.
Ay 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 ay. Şöyle gördüğünüz gibi. Oy oy. Nasıl Rıdvan Kaptan? Bir de buna su, su serpelim ya.
Güzel güzel.
Aynen. Ç- şey olmasın. Aynen. Bunlar benim balıklarım arkadaşlar. Şu arkadaşın, abinin balıklarını döksene.
Bir o kadar daha diğerleridir ya.
Aa şurada da kova da var.
Yani hiç ya dökme. Hepimizin toplamı senin anca tuttuğundur yani. O kadar.
<laughs> Yok be abi, öyle demeyelim.
Ya öyledir öyle.
<laughs> Yok olsun.
Hiç, hiç zahmet etmene gerek yok öbürlerine yani. Maşallah subhanallah senin avcılığına.
O zaman şöyle kovaları getirelim abi. Kabak resmi alacağım ya zaten. Aa, bakın şöyle arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz kovaları. Bakın.
Yavaş ıslanma Hakan.
Bir şey olmaz. Bak şöyle gördüğünüz gibi. Bunun da ağzına kadar dolu. Görüyorsunuz. Daha ne olsun değil mi? Yani şöyle
Onları da o tarafa dökeyim ayrı ayrı.
Dökmeye gerek yok. Geç kaldık zaten.
Ha.
şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, gerçekten güzel bir av yaptık. Rıdvan Kaptan numaranı söyler misin?
sıfır beş yüz otuz beş üç yüz on üç otuz iki kırk beş.
Arkadaşlar mera gerçekten güzel bir meraydı. Meraya güzel bir meraya götürdü kaptanımız. Balığı da güzel aldırdı. Direkt kafasına attı balığın. Yani güzel bir balık avı yaptık.
Sopayı.
Bize keyif aldık. Bak diğer arkadaşların balıkları da bunlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ercan nasıldı?
Süper.
Değil mi? Herkesi turlara bekleriz arkadaşlar.
Muhteşem yani.
Yani kalite tesadüf değildir. Bizler her zaman buradayız. Maltepe Küçük Yalı'dan kalkıyoruz arkadaşlar.
Gider tepe.
Değil mi? İdealtepe'den kalkıyoruz.
Gider tepe. Aynen.
Hadi cansınız, seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Abi hepimiz bir el sallayalım, bitirelim. Hadi bakalım.
Eyvallah.
Vallahi sana da özel teşekkür ediyoruz kardeşim.
Eyvallah, sağ ol abi.